Merhaba arkadaşlar. Gezdiğimiz bütün ülkeler arasında beni en çok etkileyenlerden bir tanesi de Mısır'dı. Ee, Sertaç eşim birkaç sene önce Mısır'a gitmişti. Orada Kahire'de bir ay kaldı. Dil öğrendi. Arapçasını geliştirmişti. Ee, ben de onu ziyarete gittim. Hem hem de bir on gün kadar falan ona eşlik ettim. Ee, ve Kahire inanılmaz bir şehirdi. Gerçekten yirmi beş milyona yakın bir nüfus düşünün. İstanbul'un neredeyse bir buçuk katı bir yer düşünün. Yani mega metropol. Yani Kahire deyince şöyle diyebilirim aslında, içinde yirmi tane birden şehir gibi düşünün yani. Kendi içerisinde böyle aslında on on beş tane yirmi tane falan şehir var yani. Kahire inanılmaz. İstanbul megapoldür ya, metropol, böyle inanılmaz uçsuz bucaksızdır yani. İstanbul'u bile bir buçukla katladığınızı düşünün yani. Neredeyse ikiyle katladığınızı düşünün. Öyle bir yer Kahire ve inanılmaz bir e, çeşitlilik e, ve çok enteresan bir yer yani. O öyle yerler var ki içerisinde, Kahire'nin içerisinde öyle e, farklı e, muhitler, şehirler var ki kurulmuş ki çok gerçekten çok enteresan ve e, o beni en çok etkileyen zaten o piramitlerdi. O piramitleri hep duyuyoruz ya, çocukluktan beri biliyoruz. A-, e, aslında böyle çok aşina olduğumuz bir şey. Videosunu bilmem nesini her şeyini görmüşsündür. Ama oraya gittiğimde ben çarpıldık resmen ya. Çarpıldım yani resmen, bu dedim nasıl bir şey, olay yani. Hakikaten hani ölmeden önce görülmesi gereken yerler listelerinde hep böyle piramitler en tepededir ya. Onun neden olduğunu anlıyorsun yani. Bir tane taş senden büyük düşün ki her bir taşı. Ve bunları, o devasa yapıları nasıl bunları o şekilde çıkmışlar? Bu diyorsun ki nasıl bir medeniyetti yani bu? Eski Mısır medeniyeti acaba hakikaten nasıl bir medeniyet? Çözülemeyen sırlardan biridir ya bu. Acaba uzaylılar mı işte bu piramitleri yaptı? Ya da nasıl bir teknolojiyle yaptılar? Milattan önce o eski Yunan'da kölelik sistemi bile olsa bunun bu, o koca taşları, senden büyük taşları üst üste devasa böyle o, o, o yapıya e, erdirmek için nasıl bir teknoloji kullandılar? Nasıl bir kölelik sistemi kullandılar? Nasıl bir e, nasıl bir sistemdi ki bu? Bu firavunlar nasıl bunu e, böyle bir yapıyı e, yapabildiler ve beş bin sene sonra biz nasıl hala hayran kalabiliyoruz? Eşsiz benzersiz diyebiliyoruz bunlara. Ve işte o Güney Amerika'daki piramitlerle bu piramitlerin arasında bağ var mı filan, böyle bir insana o kadar çok merak uyandırıyor ki. Ve aslında böyle biraz da üzülüyorsun. E, o piramitlerin içerisindeki bütün o e, Mısır'a ait antik e, yapıların, tarihi eserlerin İngiltere'ye kaçırıldığını falan görüyorsun. Ya da işte Fransızlar ayrı sömürmüş, İngilizler ayrı sömürmüş, Amerika'da bir kısmı bunların. Yani bu kole, koloni, kolonizasyon e, gerçekten bu Mısır'da ne var ne yoksa bütün tarihi eserleri toplayıp ellerinden almışlar. Bu insanı gerçekten inanılmaz e, sinirlendiriyor. Orada e, mesela bazı e, arkadaşlarımız Türkler de şey dediği oldu bize. Ya işte Mısırlılar olsa zaten koruyamazlardı o tarihi mirası. İyi ki İngilizler almış, British Museum'a koymuş bunları. Saçmalama diyoruz ya, böyle şey olur mu? beş bin yıldır korunmuş bunlar da son yüz yılda mı koruyamayacaktı Mısırlılar bunu? Bal gibi korurlardı yani. Burada koloni, koloni zihniyet, sömürgeciliği savunma bana yani. British Museum'da çok güzel korunuyormuş. Bırak Allah aşkına. Bütün dünyadan sömürdükleri her şeyi toplamışlar buraya. Onu savunulacak bir tarafı yok yani. E, hatta artık günümüzde pek çok ülke o British Museum'daki şeyleri geri istemeye başladı yani. Tarihi eserleri. Türkiye'den de pek çok tarihi eser orada yani. Nasıl gitmiş oraya, nasıl kaçırılmış, nasıl almışlar elimizden belli değil yani. Onların birer birer aslında geri alınması gerekiyor. E, bütün ülkeler bence bu tarihi eserlerini İngiltere'den istemeli ve geri almalı yani. E, böyle bir tepki koymalıyız bence. Burada e, dolayısıyla bu konuda yani kesinlikle Mısırların söz hakkı, Mısırların yani elinden alınmış bir tarihi servet ve miras var yani ve onların geriye iade edilmesi şart. E, e, ama geri kalan kısmı bile o Sphinx'tir, piramitlerdir, o kadar büyüleyici ki. Yani diyorsun ki o kaçırılmayan tarihi eserler de burada olsaydı kim bilir ne kadar muhteşem bir şey olurdu yani. Ee, onun dışında ama Kahire inanılmaz dinamik de bir şehir. Fakirliğin çok olduğu bir şehir ne yazık ki. Çok böyle ufacık paralara yemekler satılıyor. Çok sağlıklı yemekler değil. Ee, en meşhur yemeği koşeri. Mesela koşeri çok böyle e, gerçekten insana bağımlılık da yapan bir şey. İçine her şeyi katıyorlar. O, dedik ki bu nasıl bir yemek ya? Her şey var içinde. Böyle makarna gibi e, domates sosu var. E, işte e, soğan e, soğanı kavurmuşlar falan. Böyle değişik bir sürü şey var içinde. Çıtırlar falan var. Böyle hepsini karıştırınca ama inanılmaz güzel bir şey oluyor. İçerisinde işte nohut var, şehriye var, pilav gibi bir şey var, makarna gibi. Her şey bir arada ama diyorsun ki bu bir şeye benzemiyor. Sonra yemeye <laughs> başlayınca daha çok yiyesin geliyor. Geceleyin hatta biz on iki bir miydi neydi böyle bir canımız koşarı istedi. Çıktık. Ee, gecenin o yarısında gittik bir koşarıcı bulduk. Geceleyin açıktı. Bütün Mısırlar da o saatte koşarı yiyorlardı. Gecenin on iki buçuğu birinde oturduk o hamur işli şeyi yemeği falan yedik. İnanılmaz böyle çok güzel maceralarımız oldu. Hatta böyle giderken hiç ayrılmak istemedik ya. O kadar hoşumuza gitti ki Kahire ve oranın insanı, o Mısır'ın e, kaosu, keşmekeşi, her köşeden ne çıkacağını bilmiyorsun böyle. Sürekli bir sürpriz var, sürekli bir e, orijinallik var, e, sürekli bir dinamizm var. Tamam çok fakirlik çok ama insanı inanılmaz açık kalpli, misafirperver, e, gerçekten cömert. E, bilmiyorum biz çok sevdik ya Mısır'ı. Hakikaten böyle e, gezmek isterseniz arkadaşlar yani mutlaka bir Mısır'a, Kahire'ye gitmenizi tavsiye ederim. E, yani e, Türklerin tabii çok fazla ön yargısı var. E, Araplara karşı da, Mısır'a karşı da. E, işte hijyen yok orada, bilmem ne, şudur budur. E, yani her şeyde de hijyene bakarsan yandın yani, seyahatteysen hele. E, yani biz çok sevdik, bilmiyorum. Ben benim çok hoşuma gitti. Oradaki o çok farklı kozmopolit bir şey de var aslında yani. Kahire'nin her tarafında başka şeyler var. Bir tane unutamadığım şeylerden biri de Ölüler Şehri gibi bir yer var. Ee, orada hakikaten böyle mezarlık, mezarlığın üzerine gecekondular kurulmuş falan. Çocuklar mezarlıkların üzerinde oynuyorlar falan. Ee, o mahalle çok ürkütücüydü mesela. Güneş batmadan bile çok, gündüz bile çok ürkütücüydü. Düşünün ki bir mezarlık şehir düşünün. Mezarlığın üzerine kurulmuş bir mezarlık şehri gibi bir şey. E, ve oradaki en fakir e, halkın, tabakanın bir kısmı orada yaşıyor. O yıkıntıların, terk edilmiş evlerin, e, mezarlıkların üzerinde falan çocuklar, e, fakir çocuklar oynuyor falan. Fakir aileler orada yaşıyor. Ciddi bir fakirlik var yani. Böyle bir ürkütücü şeyler de çoktu ama inanılmaz da böyle ufuk açıcı da bir deneyimdi. Hayatta hiçbir yerde görmediğim renkleri ben Kahire'de gördüm. Ee, o El Ezher Camii'nin etrafı falan, oradaki e, kaos, o işte esnafı çok şekerdi, çok tatlıydı. Defter yaptırdık o El Ezher'in e, caminin e, yanında bir kırtasiyeci çok güzel kendi defterini kendisi yapıyordu. Bize çok güzel defterler yaptı kaligrafiyle falan, hat sanatıyla. Ay bilmiyorum, çok güzeldi ya. Kahire'ye eğer fırsat bulursanız arkadaşlar mutlaka gidin. Gerçekten böyle başka e, Avrupa şehirlerinde bulamayacağınız egzotik, tatlı, hoş, böyle acayip maceraları orada görmüştük. Ben hayatta unutamayacağım ülkelerden biridir Mısır. Ve hakikaten de ölmeden önce dünya gözüyle görülmesi gereken en önemli yerlerden biri hakikaten piramitler yani. E, orada çok fazla dolandırıcı, para e, kesmeye çalışan falan kişiler de var. Onlara dikkat etmek gerekiyor tabii ki. Ama e, bütün o e, şeye değer yani. Çok, çünkü insanın ufkunu açan bambaşka bir şey. E, kafamda bambaşka portallar açtı yani. O Mısır gezisi hala hayatım boyu unutamayacağım gezilerden biriydi. O, mümkünse Kahire'ye mutlaka gidin arkadaşlar. Teşekkürler.